Şimdi bu yıl yapılan sınavda sınav sonuçları açıklanır açıklanmaz biz şunu fark ettik. Bir önceki yıla göre barajı geçen oranı bir hayli düştü. Yani neredeyse yarı yarıya düştü. Sayısal alanda, eşit ağırlık alanında, sözel alanda bu barajı geçme oranının çok düşük olduğunu biz daha ilk anda gördük ve burada bir gariplik olduğunun farkına varmıştık eğitimciler olarak. Tabii şimdi neden bu başarısızlık? Önce biraz onun üzerinde durmak lazım. Şimdi bu başarısızlığın bazı nedenlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi, geçen yıl uygulanan baraj 170 puandı. Pandemi koşullarından dolayı bu yıl baraj puanı tekrar 180'e çıkartıldı. Yani 10 puanlık bir artış oldu. Bundan dolayı da tabii ki barajı geçme oranı düştü. Bu birinci neden. İkinci neden, salgın koşulları nedeniyle tabii ki uzaktan eğitim şartları sınava hazırlık boyutunda öğrencileri etkilemiş olabilir. Bu da başarıyı düşürmüştür. Bunu ikinci neden olarak düşünebiliriz. Üçüncü neden ise ki bence son zamanlarda edindiğimiz verilere göre bu daha ön plana çıkıyor. ÖSYM'nin ölçme değerlendirme açısından son derece hatalı bir sınav yapmış olması bu sene. Peki ne demek ölçme değerlendirme açısından hatalı bir sınav yapılması? Matematik branşının hem TYT'de hem AYT'de diğer branşlara nazaran gereğinden çok fazla zorlayıcı bir şekilde ortaya konması standart sapmaları alt üst etti. Yani bir matematik netinin değeri normal şartlarda 3.33 olması gerekirken bu 4.5'lara 5'e kadar çıktı. Diğer branşların yani Türkçenin, sosyalin, fenin katsayıları ise bu dalgalanmadan dolayı normalin altında gerçekleşti.
Şimdi bu yıl sınava girdik, çıktık. Geçen yılın sınavı çok kolaydı diye çok fazla insanlar elendi. Biz arkalara düştük. Bu yılda yani birikime oldu. Bu yılda hani geçen yıl en azından biraz okula gitmiştik. Bu yıl hiç okula gitmedik. Herhalde bu kadar zor bir sınav yapmazlar diye düşünürken hiç beklemediğimiz zorlukta bir sınav geldi karşımıza. Bu çok fazla eleştiri aldı. Çünkü eleştirilmesi gereken de şu aslında. İnsanlar bir buçuk yıl boyunca lise gibi bir öğretim kurumunda okula gidemediler. 11. sınıf, 12. sınıf derslerini alamadılar. Ama buna rağmen, yani bu eğitimdeki bu aksaklıklara rağmen insanlar EBA'da bir şekilde bağlanmaya çalışıyor. Okul öğretmenleri derslere bazen girmiyor, bazen giriyor. İnsanların evinde bilgisayar yok, internet yok. Bu şekilde üniversite sınavına hazırlanmışken karşımıza son 10 yılın en zor sınavını getirdiler. Herkes bir afalladı. Yani biz de mezuna kalan öğrenciler olarak böyle bir korkunç bir sınav beklemiyorduk. 12. sınıflar aslında belki de daha da üzülmüşlerdir. Çünkü hiç okulda eğitim alamadılar. Biz en azından bir süre eğitim almıştık geçen yıl. Onlar hiç alamadan böyle bir sınava girdiler.
Barajı geçen sayısının bu kadar düşmesi başta vakıf üniversiteleri olmak üzere kontenjanı hali hazırda da dolmakta sıkıntı çeken devlet üniversitelerini de zor duruma düşürdü. Açıkçası burada barajın geçen sayısının az olması vakıf üniversitelerini hemen harekete geçirdi. Onlar bazı taleplerde bulundular. Çünkü bu haliyle olursa vakıf üniversitelerinin çoğu kontenjanı boş kalacaktı. Dolayısıyla da buradaki ferahlatmayla, ki buradaki 3 aşağı 5 yukarı rakamları da biz tespit ettik. Mesela bu düzenlemeyle TYT'den 225 bin aday tercih yapabilir konuma geldi. Sayısaldan 79 bin aday tercih yapabilir duruma gelecek. Sözelden 80 bin aday, eşit ağırlıktan da 106 bin aday tercih yapabilecek duruma gelecek. Buna rağmen özellikle 4 yıllıklarda bu artışa rağmen aslında geçen yıla göre yine daha düşük bir oran karşımızda. Onu da söylemek lazım. Burada şu da tartışılabilir tabii ki, kamuoyunda o da tartışıldı. Zaten bu kadar işsizin olduğu, işte bu kadar üniversite mezununun iş bulamadığı, yani hormonlu diplomaların tabiri caizse olduğu bir ortamda bunu düşürmenin ne anlamı var diye akıllara soru gelebilir. Ama şu an tartışmanın bir lüzumu yok. O tartışma aslında öncesine ait. Yani o tartışma da şudur: neden bu kadar çok üniversite açıldı? Neden bu kadar çok vakıf üniversitesi açılmasına izin verildi? Ve neden kontenjanlar gereğinden fazla bir şekilde artırılmaya devam ediyor?
Bu neyi doğurdu? Zaten niteliksiz olan bir eğitimi daha da içini boşalttılar. 300 binle mühendisliklere yerleştirebiliyordu geçen yıllarda da. Hani bu uzun zamandır böyle aslında. Yani bu yeni olmuş bir şey değil. Barajın aşağı çekilmesi hani ilk defa eğitimin kalitesini düşürdüğü bir şey değil, yani gösterge değil. Çünkü yıllardır zaten 200 binlerde, 300 binlerde belki de fizikten eksi net yapan insanlar, ki ben bunu da çok fazla duydum. Fizik bölümü okuyacak veya mühendislik bölümü okuyacak. Fizikten bir netle, iki netle, belki de eksi netlerle insanlar mühendislik fakültelerine yerleşebiliyorlar. Yani buradan aslında anlayabiliyoruz biz eğitimin ne kadar niteliksiz olduğunu. Bu yıl da belki üniversite sınavı her yıl girdiğimizde diyoruz ki hani belki bu yıl üniversite sınavı değişir, belki bu yıl lise sınavı değişir. Yani belirsizliklerle dolu bir eğitim sistemi içerisindeyiz. Bundan kaynaklı da barajın tam tercih dönemi geçmi, yani ortalarındayken, çünkü tercih dönemi başlayalı birkaç gün oldu. Bir anda barajın aşağı çekilmesi bizi çok şaşırtmadı açıkçası. Çünkü biz yıllardır bununla karşı karşıyayız. Belirsizliklerle, alınan kararların Saçmalığıyla hep karşı karşıyayız. Oradan artık olaylara pek şaşıramıyoruz da. Bu da üzücü bir durum aslında.
Bu düzenlemeyle beraber şu an hali hazırda 140'ı geçen ve 170'i geçen ve tercih yapmaya hak kazanan adayların işlemi nasıl olacak? Şu an 20 Ağustos'a kadar tercih süresi devam ediyor. Burada bu yeni barajı geçen arkadaşlarımız tercih yapamayacaklar. Bu tercih bittikten sonra normal şartlarda her sene yapılan ek yerleştirmeler başlayacak. O ek yerleştirmelere de bu 140 ve 170'i geçen adaylar başvuramayacaklar. Ne zaman ki bu iki yerleştirme bitti, daha sonra ek yerleştirmenin ek yerleştirmesi diyebileceğimiz bu sene ilk defa kullanılan bir sistemle 140 ve 170'i yeni geçen adaylar tercihlerini yapacaklar. Bu da bence mevcut olan durumda en iyi çözüm oldu. Çünkü bu yapılmasaydı hali hazırda 180 ve 150 geçen adaylar mağdur olabilirlerdi. Özellikle barajı hafif geçmiş adayları diğer adaylar geçebilirdi. Onların endişeleri vardı. Ama bu mevcut sistemde, uygulanacak sistemde normal şartlarda barajı geçmiş ve tercih yapmaya hak kazanmış adayların hiçbir şekilde sıralamalarında bir oynama olmuyor. Şu gelinen noktadaki bu çözümü de açıkçası ben bir eğitimci olarak beğendim. Şu noktadaki en adil çözümlerden biri oldu. Onu da ekleyeyim.
Üniversite dediğin alanda yoğunlaşmaktır. Kendi alanına yönelmektir ve bunda uzmanlaşmaktır. Ama yani bu vakıf üniversiteleri veya devlet üniversitelerinde aynı şekilde çok düşük bölümler var. Hani bu bizi üniversite okumak değildir diye düşünüyoruz. Hani bu aslında gitgide barajın aşağı düşürülmesi, yeni yeni üniversiteler açılması, yeni üniversitelerin çok düşük bölümlerle çok düşük puanlarla bölümlere insanlar alması, öğrenciler alması, bu eğitimin içinin boşaltılması demektir. Karşı olduğumuz şey bu aslında. Herkes üniversite okumalı tabii ki. Herkes buna erişmeli. Ama üniversitenin içi boşaltıldığında biz de bir eğitim almış olmuyoruz.